Arkadaşlar herkese merhabalar. Ses değiştirme programı açtım ve bugün e, yeni bir seriye başlıyorum. Bu serimizin ismi de arkadaşlar şöyle olacak. Her videomuzda başka bir ailenin içerisinde rol yapacağım ve ilk videomuza Karabayır ailesinin içine girdim ve Karabayırlarmış gibi rol yapacağım ve sunucumuzdaki diğer arkadaşların, polislerin davranış ve tepkileri ne olacak onu anlayacağım ve gördüğünüz gibi sesim farklı, yani kendi sesim de değil. O yüzden kimse ben olduğumu ayıkmayacak. Her videoda da farklı bir ses kullanacağım. Kimse ayıkmayacak ben olduğumu. Hadi bakalım vatana millete hayırlısı olsun diyelim. Ufaktan rolümüze geçelim. Şimdi şurada rol yapan birileri var, yanlarına gideyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz kardeş?
Vallahi buradayız. Ben bir karton topladım geldim, istirahat ediyorum biraz ya, oturuyorum.
İyi yapıyorsun. Devran abim nerede?
Fahri senin fa Hmm.
Vallahi bilmiyorum Devran abimiz aha bak burada.
Asım. Asım. Gel lan şu arabayı çek ileri.
Aha gelmiş.
Selamünaleyküm.
Dayı anahtar
Aleykümselam
Ne yapıyorsun?
anahtar dayı.
Devran abim.
Bari ne yapıyorsun yeğenim?
İyiyim abim, sen nasılsın?
İyi iyi aslan kardeş. Toparlan lan amcık.
Ee, saygılar abi.
Abin gelmiş oturuyorsun. Gevşek.
Hadi hadi arabalara binin.
Kusura bakma.
Acık teyakkuza geçeyim bakayım hadi. Asım. Meriç bir
Tamamdır abi.
Hadi gidelim bakalım.
hareketlendirin bakayım mali. Hadi biraz savaşalım bakayım hadi.
Tamamdır abi.
Hadi.
Bu arabayla gitmeyelim ya. Bununla kucak kucağa oturacağız abi.
Meriç. Bizim façayı çek.
Fahri Bey binin.
Parayı denk
Hangi arabaya?
Sen Togg'a bin ya Fahri Bey.
Yok tavla gitmeyelim ya.
A Audi'ye Azad'ın arabayı.
Devran abim nerede benim ya?
Audi de Devran Bey. Sen Audi'ye bin.
He.
Şu bir Togg'a yaklaş bakayım ya.
Buraya.
Togg'da bir silah var. Sana silah vereyim Ramazan.
Abi bu arabaya yakışıyor mu bize ya pembe pembe?
Senin silah mı yok? Ne oldu senin silahın?
Ha.
Diğerleri etiket oldu biliyor musun fare? Ne yapacağız amına koyayım? Bekle.
Kara gibi geziyoruz pembe arabayla. İsveç çıkacak şehirde
Ramazan.
Bu arabanın bu arabanın yapamadığı şey yok.
abi. Bir namımız var.
Al Ramazan.
E, bana bir de para at da ben gideyim mermi çekeyim hemen.
Abi çakraları bir açın bakayım ya. Sen var ya bizi ömrümüzü yedin amına koyayım ya. Biz seni ne yapacağız ben bilmiyorum yani.
E, ne yapayım abi? Allah Allah.
Devran dayı bana attığın parayı vereyim mi Ramazan'a?
Ver bir yüz bin ver amına koyayım, bu nedir ya?
Yani benden de çekiniyorsan abi bitti yani Karabayır, öyle bir şey yok.
Lan kardeşim yok iliğimi kemiğimi sömürdünüz. Yok param bitti amına koyayım. Beni bırakın ya.
Hep ağlıyorsun be abi.
Ya fare alıyorum alıyorum da kardeşim haftada üç milyon yiyor bu birlik yani.
E, ne yapak,
Yiyeceğiz tabi abi, sana hizmet
Devra
salmıyorlar.
ediyoruz.
Devran dayı e, üç milyon yiyoruz da yani şehrin de hakkını veriyoruz.
Sana Asim.
Bu şehir senin hakkını veriyor Devran abi, namını yürütüyor.
Reze yapma lan Asım, sen az konuş.
Asim atsana parayı. Ha.
Attım.
Adam mermi alırken arabadan inmiyor amına koyayım. Baksana küstahlığa.
Şerefsiz abi o ya.
Adam onu bile ayağına getiriyor. He, adam onu bile ayağına getiriyor fare.
İt oğlu it.
Çektik kırk şarjör. Arkamdaki kim ya?
Ne yapıyoruz abi şimdi? Ne yapıyoruz?
Polis bulun lan.
Nereye gidiyoruz?
Acık eğlenek. Eğleneceğiz.
Sar salça olalım, başka ailelere salça olalım abi.
Bu gece eğleneceğiz.
Bu gece eğlenelim.
Başka aileler bizden korkuyor fare. Daha sen ayıkmadın mı oraları amına koyayım?
Salça olalım abi. Kartallara bulaşalım.
Kartallar mı?
Ha, Kartallar en
Devran
Bunlar geçen
büyük ibne amına koyayım.
Karabayır'ın adını duyunca
Ulan abi diyor.
onlar geçen beni gördü.
ayakları titriyor.
Ha yakaladık sinyali, yakaladık.
Karabayır'a sövdü. Anam avradıma sövdü. Aha siktir
Allah.
Ha, yapış
Devran
onu
şuna yapış, bekle yapış.
Karabayır'ın adını gör...
E polisin amına koymadık mı?
Eğlence solda, eğlence solda.
Devran Karabayır'ın adını duyunca ay-
Amına koymadık mı polislerin şimdi?
Aa, eğlence yakaladık.
ayakları titriyor.
Kır abi önüne, kır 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 kır. Kır önüne.
Bu gariban baba, biz gariban ellemeyiz. Bir tane polis bu ne bak hiç bizim bununla bizim bir işi yok.
<laughs> Tabii. Tam zor olduk amına koyayım.
Çek sağ!
Ari sen daha bizi ayıkmamışsın. Önce biz onu bir çekeceğiz sağa, önce parasını alacağız. Direkt taramıyoruz.
Devran dayı emniyet amiri hariç.
Polisi de yazma diyoruz he.
Ha, bize para lazım.
Çek sağ çek.
Çek sağ, çek çek.
Çek lan sağa.
Çek sağ. He olay burada. Yan bakayım buraya. Yan. Kaçma yan. Gel yan kaçma lan.
Kaldır lan ellerini.
Amına koydum.
Kaldır lan. Kaldır lan.
Heh burada.
Kaldır sikerim belanı seni.
Azat.
Ellerini kaldır. Kaldır ellerini. Ellerini kaldır ellerini.
Sağdaki adama ayık ol. İlerideki arabayı takip et. Siyah araba, ona ayık ol. Şuna ayık ol.
Ellerini kaldırsana oğlum.
Audi.
Kaldır elini lan.
Arabaya bin lan.
Allah.
Arabaya bin lan. Mekan artık Karabayır. Yürü bin arabaya.
Elini kaldır elini.
Ne oluyor? Bir dakika bir dakika, ne oluyor
Arabaya bin.
Oo ilerle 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 ilerle
ya?
Elini bak elini
ilerle ilerle.
Tam ne oluyor, bir
İlerle
Panik
elini kaldır.
dakika.
panik basıldı, panik basıldı.
ilerle ilerle Ramazan.
Ananı sikeyim. Çatışma var. Ben kaçıyorum. Arkadan sıkacağım ben onları ya da şuranın çatısına çıkıp ben oradan oynayacağım onları. Bir yattı. Güzel, güzel, güzel. Arkadan oynuyordu. Arkadan oynuyordu. Oğlum çok zevkliymiş lan. <laughs> Çatışmak falan. Ben ilk defa hayatımda şu an birini sıktım. Ya jentropedi şöyle hani polis rolünde falan ama. Ananı ben düşürdü lan ipte beni. İbneler harbi güzel amına koyayım şerefsizler. <laughs> Yatırdı ibne beni direkt. Piç ya, armoru var amına ölmedi. <laughs> Şu dakikada çok sik polisler de var ya. Amına koyayım anında çoğalıyor. Mitos bölünme gibi ibneler.
Babuş ne haber? Babuş ne haber?
Yaralandım. İyiyim babuş, yaralandım.
Dardasın herhalde.
Yardım lazım.
Sakin ol reis, bendesin bendesin.
Ben desin diye kurtarıcı gelen de beni. Bizim adam beni kurtaracak. Like silahsız diye etrafta geziyor arabayla. Polisler de sıkmıyor da silahsız diye. Sonuçta bir şey yapmadı. Sağ emizde olunca kalktığımız gibi yaralıcı yaralı ibne bize. Ne yapıyorsun lan be şimdi sen? Yaralı adama ayıp değil mi? Niye konuşamam oğlum? Yaralıyız, ölü değiliz ya. Ya indirdiler onu amına koyayım. Şimdi sen de konuşamazsın. Şerefsiz. Yat aşağı.
Konuşma lan.
<laughs> Anladım. Kudurum ha köpek.
Ölün al, ölü Allah'ın emri memur kardeş.
<laughs> Ne oldu? Ölüm Allah'ın emri. Memur kardeş.
Ananı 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 yaşta konuşma lan dikerim seni.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Ben aldıracağım ki seni her türlü
Sen niye öyle bağırıyorsun polis kardeş? Yarrağımı alacağım, bu işini alacağım. Ben biraz sonra adamlarım kaçıracak beni. Yaralıyım oğlum ben. Yarım o da her tarafta bizim adamlarımız var. Aranızı sikeriz valla.
adamların hepsi.
Biz polislerin hepsini mokoko kardeş. Anladın. Katılıcımız bu arada arkadaşlar üç yüz doksan kişi. Janti Roleplay. Her akşam sabit üç yüz seksen, üç yüz doksan, dört yüz abanıyoruz, köklüyoruz aşağıda falan çatışmalar. Polis kardeş, kaderimiz bir. Benim silahımı elmaya geldin ama böyle götünü sikerler.
Konuşamazsın oğlum.
Konuşuyorsun.
<laughs> Neden konuşamam? Orası bu çocuğu. Yaralıyım, ölü değilim ki.
Oo, M dört var bir. Ben kaldıracağım ki enayi.
Aynen kanka, aldıracaksın.
Kaldıracağım oğlum seni.
Aynen aynen. Aldıracaksın şu an. Şu an aldırıyorum bak, geliyor. <laughs> Tit ya. Şu an aldırdım bak, aldırıyorum. Hatta geliyor bak, geldi şu an alıyorum. <laughs> Bu kışın bir hakkım alırdı o amına koydum bak. Vallahi yine atarım.
Seni alacağım ki oğlum.
Yaralısın kardeş. Yaralısın, hiçbir şey yapamazsın. Piç yaralı yaralı. Aşağı gittiğimde polis bulma amına bir yavşak ya. Hadi altmış saniye son. Evet, son beş saniyemiz, yaralıyız, kendimize geliyoruz. Evet kalk. Koya sanki biri girmişti ama bizden. Şuraya bir bakayım bakayım. Aha, Devran burada mı?
Gözükmüyor.
Selamünaleyküm. Beni almadan nereye ya? Götler. Orospu çocuğu ne yapıyorsun orospu çocuğu? Hadi sırtına kaçır bizi.
Ziya'yı kurtarak, Ziya'yı, Ziya alındı.
Polisler gelmeden kurtarıp kaçırın bizi.
Nerede?
İleride.
Abi sol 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 solda solda solda. Sağa dön abi buradan.
Tuna girişi bitir. Giden araba mı lan?
Polisler de yaranıyor. Biz de yaranıyoruz.
Abi yok.
Ee?
Abi dur burada burada burada. Beni bırak beni bırak.
Tuna sende o iş. Fare hızlı gelelim buraya fare.
Hastaneye gidelim abi, tedavi olmamız lazım. Yavaş abi.
Allah belanı vermesin.
Abi ne yapayım abi?
Allah belanı versin.
Abi ne yapıyorsun abi?
Aa.
Evet be abi. Evet be abi. Ya sen neler yapıyorsun be abi? Zaten yaralıyız.
Gel gel.
Ebemiz sikik. Ne olacak şimdi be abi?
Gel şu motoru benim motorum.
Biz nasıl gideceğiz bu hastaneye?
Gel gel. Şu motoru maymuncuk var mı sende? Fare. Gel oğlum gel, biz Karabayırız manyak.
Maymuncuk var.
Bizim her motor bizim amına koy.
Nasıl çalıştıracağız bunu bu abi?
Sen rahat ol yeğenim, sen bir bak şimdi Devran abine.
Çalıştıramayız abi. Motorla olmaz bu iş abi.
Sen bir bak Devran abi.
Oluyorum abi.
Bu yeni nesil motor amına koyayım.
Etrafı onluyorum aynen.
Bu çalışmadı. Şuna bir de gidelim bakalım. Gel. Gel. Amına kodumun motoruna bak sen.
Abi çok kötüyüm ya. Şu arabayı alalım, şu arabayı alalım. Yapabileceğim bunu, çalıştırabileceğim mi abi? Kiralık araba o. Anasını sikeyim.
Dene bakayım fare, senden her şeyi benden bekleme.
Yemin ediyorum koşa koşa geldim hastaneye ya. Şu tedavi olayım. Ha, ah be. Tuna, ne yapıyorsun Tuna?
Aracım patladı ya.
Orospu Tuna. Orospu Tuna.
Niye öyle diyorsun abi?
Orospusun oğlum sen. Devran abim nerede?
O bayram
Tuna bizi götür Tuna. Götür bizi. Aşkım. Mahallemize. Aşkımızı yaşayalım.
yaşayalım.
Aşkım Tuna. Tuna be, mahalleye gittiğimizde bir kere ağzını vereyim mi? Tuna. Mahalleye gittiğimizde bir kere ağzını vereyim mi Tuna?
Abi ne diyorsun böyle şeyler falan olmuyor bak.
<laughs>
Gözlerim kötü oldu bak. Başım döndü.
Bir kere ağzına vereyim mahallede be. İyi gelir. Kan şekerin düşmüştü.
Hayır abi.
Ağzına verince bak çok iyi gelecek. Kan şekeri yükselecek. Kendine gelecek.
Yok abi istemiyorum.
Hadi be Tuna, köprü altında bak bizim mahallede kimse görmez. <laughs>
Hayır ya Devran abiye söylerim bak.
Ne diyeceksin Devran abi öyle?
Fahri bana edepsizce şeylerde bulunuyor diyeceğim tekliflerde.
Ben, ben Devran abine şimdi diyeceğim biliyorum bekle. Tuna şu köprünün altına doğru bir şey göstereceğim.
E, Gelmeyeceğim gelmeyeceğim.
Gel gel bir şey göstereceğim. Tuna köprünün altına gel çabuk, bir şey göstereceğim. Gel çabuk sahiliyle çılgın fermuarına çevir dalgayı gösterir. Tuna al şunu bir kere ağzına.
Ya abi bu ne? Allah Allah.
Al şunu bir kere ağzına Tuna. Lan lan al kaçma al ağzına.
Abi ben gidiyorum.
Ayağına bakın fermuarları kapatarak dalgayı Toparlar. Tuna gel Tuna kaçma. Al şunu bir kere ağzına.
Abi yapma böyle şeyler bak.
Neden? Kalbim mi kırılıyor?
Evet kırılıyor abi, böyle olmaz yani. Teki zaten mahallede bir şey de yapamam.
Neden olmaz ya? Yani ne yapabilirsin ki zaten?
<laughs> Abi sok şunu içeri, bu ne ya?
Soka, soktum oğlum, kapattım. Oğlum şortu.
Heh.
Tuna ne diyor?
Abi gel dolaşalım ya, senin başına vurmuş polisleri görmek, gel.
Taşı.
Sahilde gezelim gel.
Tuna tut be.
Ya
Arkanda oturayım daha iyi yaslarım sana. Oo, hissediyor musun kendinde? Tuna adeta aşk yaşıyoruz be. Bundan daha iyisi olabilir mi Tuna? Arkandayım ve hissediyorsun sırtımda.
bak bak.
Evet ön kaldır daha sıkı sarılayım sana Tuna. Hadi.
Kaldırmıyorum abi.
Devran abilerin yanına sürüyor. Devran abilerin mekana gelir onlar.
<laughs> Nerede ki?
Mekana sür. Mekana girdiler mekana.
Alsınlar, ben Fahri ile
Beyler bir şey
Sen böyle
dolaşıyorum.
söyleyeceğim.
takılıyorsun da amına koyayım.
Ee, bu bu Tuna var ya bu Tuna. Az önce bana dedi ki mekanın girişindeki köprünün altına gel dedi. Sana dedi bir dalgayı göstereyim ağzına al falan dedi. Bak bu Tuna çok edepsiz konuşuyor. Onun emrine korum sen Tuna.
Almadım.
Göt veresi.
Abi demedim ben öyle bir şey ya. Sen dedin.
Sapık olma erkekçi bu amına koyayım.
Peki peki aldın mı onu söyle. Aldın mı onu söyle.
Ben mi dedim?
Aldım almadım mı?
Ben mi dedim? Bu Tuna sapık bu gay gay bu. Bunu dövelim bir mekanda gelin. Alalım şunu bir dövelim.
Bin bin binin binin arabaya bin arabaya bin arabaya bin.
Dövelim bunu dövelim. Devran abim nerede? Devran abim.
Devran abi yedim ya.
Sen nasıl konuşuyorsun lan Devran abim hakkında?
Ya sen kimsin amına koyayım?
Ben mi kimim?
Yok arabaya diyorum. Sana ne diyeyim reis?
Devran abinin sağ koluyum yani ben he, sikerim götünü. Nereye sürüyorsun şimdi arabayı? Nereye gidiyoruz?
Meriç'i kurtaracağız.
Nerede?
Hastanede alıyorlarmış. Hastaneden kaçıracağız şimdi.
Nasıl kaçıracağız oğlum? Manyak mısın amına koyayım?
Manyağı.
Nasıl kaçırmayı düşünüyorsun şu an? Hadi bakalım.
Bilmiyorum ki, vardır Ramazan'ın bir bildiği.
Behruz hak köpeği nerede o?
Ben şimdi...
Nasıl kaçıracağız şimdi?
Ya kim aldı?
Bin, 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 Ziya, Meriç bin.
Hadi.
Meriç bin.
Heh, burada dur.
Aa dur dur dur. Pöhüm pöhüm pöhüm.
Abi Ramazan'mış tamam.
Hadi Meriç.
Oğlum nerede Meriç ya?
Meriç neredesin amına koyayım?
Nasıl gelecek oğlum arabaya?
Hakkı aldı.
Manyak mısın?
Oo, belgeyi almış zaten adam. Böyle bir şey mi var polislerde ya amına koyayım?
E nerede alacak? Olay yerinde alacak tabii silahını amına koyayım. Eve gidince mi alacak?
Hayır babam şey karakola götürmeden alamaz, öyle bir şey yok.
Hayır öyle bir şey yok. Olay yerinde alır. Manyak. Sen ne zamandır İstanbul'da yoksun?
Ben çok zamandır alıyorum ya.
Kanunlar güncelleniyor.
Allah Allah ya.
Kanunlar güncelleniyor.
Yeni yeni adetler çıkıyor ya. Yeni yeni adetler çıkıyor ya.
Tuna bak benim hareket olduğumu hatırladın götüme elleme sikerim belanı ha.
Ya Fahri.
<laughs>
Yavşak top. Topi top.
Valla Tuna ver ben ne gördüm yani. Ledin gibi arkadan. Göt.
Lan elleme.
Şimdi illegal vuracağız. Hazır mıyız? Amına koyayım bekle.
Kime? Kime kimi? Kimi kimi baba kimi?
O sen her şeyde böyle aşağı atlayacağım mı reis ya?
Baba kimi kimi? Evet kimi vuracağız söylesene baba.
Fark etmez ki.
Birinci kural. Şoför inmeden arabadan inilmez amına koyayım. Kural bir.
Araba sıfıra inmeden inilmez mi?
Fahri yeni geldi, alışacak biraz.
Bu kim?
Aynen, şoför inmeden inilmez.
Kimsin sen?
Sen kimsin?
Aa dur benim dur benim asım bu.
Evet.
Evet Allah tam yerine geldi. Ananızı sikerim ulan. Anası çocukları. Ama daha zor koydukları. Hayır. Yavşaklar. Ellerine koyduklarım.
Ha sikikler.
Kangal, Kangal git lan başına köpek.
Heh göt.
Öyle be.
Kangal.
Dünya varmış be.
Sen konuşmuyorsun sakat.
Heh. Sen konuşma lan.
Konuşmayı bilmiyorum.
Ya konuşma. Yerde ananı.
Sen ko konuşmuyorsun sakat.
Hadi.
Çok iyi, çok iyi.
Ana bana yerde it.
Oo amına koyayım.
Ay Niye sıktık onları hiçbir fikrim
Oo, oo hasım iki, hasım iki.
Hasım
yok amına koyayım. Şu an herhalde.
iki.
Niye sıktık ben onları ya? Ha Devran abim geldi, hoş geldi.
Sen önüme geç Fahri.
Niye Tuna da halledeceğim.
Devran abi şöyle bir sıkıntı var abi. Ee, Tuna'yla ilgili bir maruzatım var.
Nedir?
Tuna'yla ilgili bir maruzatım var abi.
Ne olmuş Tuna'ya? Tu Ama şimdi Fahri sen Tuna ile ilgili bir maruzatta çok fazla bulunamazsın.
Gel mekanda anlatayım sana abi.
Tuna senin yaşça küçüğün olabilir ama Tuna'nın bu mahalleye ödediği bedel fazladır yani.
Şimdi ben sana Tuna'nın maruzatını anlatayım abi.
Tuna çıkar oğlum kolunu göster. Söyle bakayım.
Sen şimdi mevzuyu dinle abi. Mekana girdik Tuna'yla beraber, tamam mı? Şuradaki kapıdaki merdivenlerin altından Tuna dedik aşağı bir yerim misin? Yiyelim kardeşim dedim. İndik aşağıya. Çıkardı dalgayı bana gösterdi. Bir kere ağzını alsana dedi. Dedim sen ne yapıyorsun lan abine gel şey. Yok dedi ağzını alacaksın, yok şöyle yapacaksın, yoksa işte karabayır olamazsın. Yok tüm karabayır olanlar benimkini bir kere ağzına alıyor. Devran bile aldı ağzına falan diyor. Ben anlamadım abi.
Abi yalan söylüyor. Ben o kadar büyük konuşmadım. Öyle bir şey de yapmadım ya.
Yarı saat dedin abi.
Yalan konuşma lan.
O kadar büyük konuşma derken.
Arabada götümü ellemediniz ya.
Abi sallıyor ya.
Arabada gelirken götümü ellemediniz ya. Doğru söyle.
Vallahi Devran koltuğun arkasına okşuyordu yani hafiften.
Koltuğun arkasından götümü elliyordu bu yavşak.
Yapmadım abi öyle bir şey.
Tuna kaldır bakayım ellerini. Bakayım üstünde ne varmış senin, şu götünü başına bir bakayım.
Alır lan ellerini. Devran abi de.
Yani bu işte bir şey var.
Ziya ayıp değil mi?
Şimdi Fahri gel bakayım buraya.
Aramızda tat lazım değil yani.
Biz böyle durumlarda biz genelde diyoruz ki acaba diyoruz hani Fahri gözünü heyete mi dikti?
Efendim abi.
Acaba heyetten mi biri olmak istiyor? Neyse bakacağız. Tuna bizim için değerlidir Fahri. Böyle şeylere takılma kardeşim. Yani konu oğlancılıksa da bize verdiği hizmetten ötürü biz
Abi yeni geldi direkt iftira atıyor bana ya.
Abi gel üstüme ara.
bunu görmeyiz kardeşim.
Bende hiçbir sıkıntı yok.
Gelir gelir şeyler yani.
Yemin ediyorum Ziya da şahittir. Arabada götümü elledi. Mekana da geldiğimde bana dalgasını gösterdi, ağzını al dedi.
Yani şimdi seni gözüne kestirmiş Fahri, ne yapayım?
Pis ithamlar. Pis ithamlar.
Sen daha yeni geldin buralara yani. Şimdi bizim burada kıdemli abidir yani Tuna, anladın mı?
Nasıl ne yapayım abi, öyle şey mi var ya? Erkekçi mi burası? Kıdemli
Hakkı da var şimdi.
Tamam
abi diye
Hakkı
Tuna sen de
götümüzü mü
da var.
bulaşma.
sikecek abi?
Tuna bu adamı kıstırma kardeşim. Git o yeni gelen azatı mazatı kıstır amına.
Tamam Tuna sen de Asim'i Asim biraz sal.
Ha.
Tamam abi ben böyle şey olabilir mi?
Boş ver, boş ver. Sen Asim'i sik boş ver.
Ne iftirası oğlum, yalan konuşma Tuna. Kaldırdığı yerrağı gösteriyorum bana dalgayı. Yavşak herif.
Abi gel bak tam gel. Gel Devran abi.
Allah Allah Tuna ne biçim tripler
Bize de mi gösterecek?
Hayır.
yapıyorsun?
<laughs>
Ya abi böyle bir şey olur mu? Bak bana de aynısını yaptı. Bir gelsene fare dedi götürdü beni aşağı gösterdi dalgayı.
Karavana mı götürdü seni aşağı?
Yeri gösterdim abi.
Karavana mı
Oğlum Tuna bak
Bak tam burada yaptı ya.
götürdü?
Devran abi göstereceksin.
Hayır
O gel
Ha.
göstereceksin ya.
buraya gel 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 gel. Benim karavan anahtarını al bakayım. Benim karavanın anahtarını ver baba.
Şimdi Devran abi biz ne yapacağız abi?
Dur abi cepte.
Bize bir iş göster abi. Biz böyle boş mu gezeceğiz abi? Biz kuru sıkı adamlar değiliz abi.
Ya bizim şimdi işte işimiz yok. Kardeşim yani burada eğleniyoruz amına koyayım. Tuna seni buraya mı attı? Ne oldu burada abi? Gel bakayım. Şu işi bir çözelim.
E abi getirdi Tuna bana dedi dalgayı gösterdi.
Ha abi tam bak.
Bana ağzına dedi Tuna. Yavşak herif top.
Ha, bak tam burada gösterdim diyor bak Tuna.
Yok merdivenlerin orada altına sok merdivenlerin.
Abi buraya geldi beni indirdi fermuarını bana gösterdi ya. Böyle şey olabilir mi?
Ben mi gösterdim sen mi? Doğru söyle yavşak.
Sen.
Ya siktir git ya. Amına koyarım senin ha.
Abi ne vuruyorsun?
Ya bir diye götünü sikerim vallahi.
Tamam şş beyler.
Töp. Açtım bana gösterdiğin dalgayı.
Ha. Tamam bu fare Ziya Ramazan'la Tuncay'la Ateş'le e, konuşun kardeşim.
Bir de gelmeme saygısızlık yani.
Fareyi de artık heyeti alıyorum. Fare benim adamımdır bundan sonra. Gözüme girdi. Tuna seni de sikerim bak.
Eyvallah abi. Baştacısın.
Ha.
Abi.
Tamam Tuna da bizim kardeşimizdir ama senle denktir yani fare. Heh. Ramazan.
Heh.
Eyvallah eyvallah abi.
Hadi bir canlandır bakayım. Eğlence, eğlendir şuraları.
Heh, canlandır.
Hadi bakayım. Hadi hadi. Ziya sen de.
Ne yapıyoruz abi?
Tuna sen de. Üç ayrı araba çıkın.
Hadi abi bir icraat yapalım ya, bir şeyler yapalım
Beni
Birazdan eğlence
abi.
alma.
başlar.
Biz boş adam mıyız abi ya?
Kardeşim sen bizim başımıza geleni bilmiyorsun ki amına koyayım. Gel buraya. Gel gel.
Ne geldi başınıza abi?
Heh, şurayı görüyor musun?
Mekanları mühürlemişler. Evet görüyorum abi. Kağıt asmışlar tabelaya.
Kardeşim gel.
Tüm hepsi mi abi? Maşallah maşallah.
Kardeşim.
Olsun abi mekana çekmeyelim biz gidelim.
Bunu görüyor musun?
Gidelim başka ailelerle oturalım. Gidelim kartalları ziyaret edelim abi.
Kardeşim.
Aileleri ziyaret edelim.
Kardeşim niye ziyaret edelim ya? Onlar kim amına koyayım?
Bir halini hatırlarını soralım.
Ya biz Karabayırız birader.
Ne yapıyorlar ne ediyorlar.
Bizim böyle bir derdimiz yok. Biz onların halini hatırını sadece kafasına soruyoruz. Bari sen de ayıkmamışsın birader. Karabayır olmanın farklı bir anlamı var.
Gel gidelim abi biz oturalım onlarla.
Farklı bir önemi var.
Gel gidelim bir oturalım.
Ne var lan Asım?
Halini hatırlarını soralım.
Abi bir gelsene.
Gel buraya gel. Çiklet Asım gel buraya. Ne oldu?
Abi senin attığın parayla silah bulamadım da abi.
E
Zaten yarısını da Ramazan'a verdim abi. Hani sen de varsa bana yani işte anlarsın ya abi.
e Ya ne diyor yani ben anlamadım. Fare ne diyor bu Asım?
Ne istiyorlar torbacı? Para istiyorlar.
Eh.
Ot istiyor galiba abi.
A K istiyorum tabii, ne ist-
Satayım diyor. Köşe tutayım diyor.
Amına koyayım para da değil bak bak silah istiyor duyuyor musun?
Abi senin silahına göz dikmiş. Yavşak ya. Sen patronun silahına göz mü dikiyorsun oğlum?
De Devrandayım Pa- Fahri Bey. Fahri Bey yanlış anlama, bu bizim aramızda patron ilişkisi yok.
Efendim.
Devran Bey, Devran dayı bize abi kardeş ilişkisiyle bakar, yanlış anlamayın.
Biliyorum.
Devran dayım bize abi kardeş gibi bakar.
Kardeşim benim. Aynı şekil ben de öyle bakıyorum.
Bir dediğimizi eksik etmez. Ama gerçek olursa her şey için benim patronum. Kölem ol dese kölen olurum yani, o derece.
Adamsın lan alsın. Siki öpülecek adamsın. Tuna biraz seviyor o sik öpme işlerini. Tuna'yı çağıralım öpsün bir kere. İyi mi Asım?
Sen kimsin ki amına kodu?
Pardon. Ne demek kimim oğlum?
Fahri. Şşş.
Efendim.
Fahri.
Devran benim patronum.
Bir çay getir oğlum. Çay getir bana hadi.
Sen kimsin amına koyayım?
Ne getireyim?
Çay getir çay. Hadi.
Devran Baba beni yeterli. Burada getir götür çay işi yapacak olan varsa o da Tuna'dır kardeş. Benden çay mı isteme, git Tuna'yı çağır o getirsin.
Tuna yok Fahri, Tuna yok. Tuna'nın yokluğunda sen getireceksin Fahri hadi. Bekliyorum hadi.
Yok kardeş sağ olasın. Biz çay getir götür yapmayız. Bizim getir götürlerimizi torbacılarımız yapar. O torbacı da sensin yani.
Devran
Devran abi ne diyor bu ya? Hayırdır abi ya?
Kardeşim siz Fahri ile tanışmadınız mı ya? Şimşek Fahri.
Allah Allah.
Ben tanıtayım tabi tabi.
Ee, söyle.
Şimşek Fahri. Şimşek Fahri bak bu da bizim Çingene Servet Servet kardeşim. O da yani namlı bir kabadayıdır, haberin olsun.
Memnun oldum Çingene Servet kardeş. Biz de lamlıyız yani buralarda. Şimşek gibi öterim yani. Anladın mı? Şimşek gibi de çakarım bilesin.
Eyvallah eyvallah Fahri kardeş.
Eyvallah baş tacısın Çingene.
Bak bu da Ciklet Asım.
Sakız alsın.
dayı sakız gibi yapışırım adama.
Ciklet, ciklet.
Tuttuğumu koparırım.
Allah tuttuğunu kopar sen sıkıntı.
Şurada donunu alırım, haberin olmaz yani.
Anlayan ya.
Devran dayı benim A K'mi ver.
Ya A K'nizin amına koyayım ya. Beni bırakın oğlum, beni azat edin ya.
Ben bir geliyorum ya.
Devran abi arabayı satıp sana ödeyeceğim, söz hadi.
Şuraya bir tuvaletimi yapayım. Şuraya gidelim bir video kapanış yapayım şurada. Evet arkadaşlar bu videomuz bu şekildeydi. Ee, böyle her birlikte e, aralarına girip rol yapacağım arkadaşlar. Bu tarz rollerin devamını istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.